Herkese günaydınlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kırmızı biberde kırmızı biber yağı yapacağız. Yine tarifimi kitapta aldım. Şimdi burada 500 gram biberimiz var. Bu biberlerimizi ikiye bölerek şimdi bu biberlerimizin üzerine tuz gezdiriyoruz. Bolca tuz gezdiriyoruz. Ve üzerine sirke döküyoruz. Sonra bolca su dolduruyoruz. 4 saat sirkeli ve tuzlu suda biberlerimizi bekletiyoruz. Evet, suyumuzu doldurduk. 4 saat bu şekil bekleyecek. Evet, biberlerimizi 4 saat suda bıraktım. Tuzlu ve sirkeli suda. Şimdi artık suda çıkarma zamanı. Şimdi biberlerimizi şerit olarak kesiyoruz. Şişemizin boyutuna göre. Benim şişelerim küçük olduğu için biberi ikiye bölerek şeritli kesmek istiyorum. Evet, biberlerimizi hepsini dizdik. Bir gece böyle kurumaya bırakıyoruz. Sonra yağımızı hazırlamaya geçeceğiz. Biberlerimizi bir gece telin üzerine dizerek kuruttuk. Şimdi biberlerimizi ne yapıyoruz? Şişelerimize doldurarak yağımızın hazırlanmasına başlıyoruz. Şimdi şişelerimize dolduruyoruz. Altına biraz çekirdeğini koyuyoruz. Bunlar içindeki tohumlarını atmıyorum. Biberin tohumlarını da yıkadım, kuruttum. Bunları da altına koyuyorum, atmıyorum. Şimdi biberlerimizi dolduralım. Evet, bir tanesini doldurduk. Şimdi şişelerimizin içine birer tane sarımsak koyuyoruz. Ve birkaç tane karanfil atıyoruz.
Şimdi üzerine çıkacak kadar zeytinyağı dolduruyoruz. Biberimizin üzerine çıkacak kadar olması gerekiyor. Yani biber tamamen yağın içinde kalması gerekiyor. Bu şekil. Evet, biber yağlarımızı hazırladık. Biberlerimiz 2 haftaya kadar rengi yağa geçecek. Yani rengi kıpkırmızı olacak. Bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.